Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamden lillah ve salaten ve selamen ala Resulillah. Evet kıymetli kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Bugün Çerkeş'imize bağlı Yeşilöz köyündeyiz. Burada öğlen namazını kıldık ve Ramazan'a bir gün kala e, sizinle bu paylaşımı yapıyoruz. Cenab-ı Allah ayet-i kerimede o Ramazan ayı ki onda Kur'an indi buyuruyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ramazan ayı geldiği zaman cennetin kapıları açılır diyor. Cehennemin kapıları kapatılır ve azgın şeytanlar bağlanır buyuruyor. Kıymetli dostlar, bir hasat mevsimi daha geldi. Kıymetli, değerli bir mevsim daha geldi. Cenab-ı Allah'a hamd ediyoruz, şükrediyoruz. Bizi bugüne yetiştirdi. Ramazan'ı da en güzel şekilde değerlendirebilmeyi, oruçlarımızla, teravihlerimizle, hatimlerimizle, zikrullah ile en güzel şekilde değerlendirebilmeyi cümlemize nasip etsin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.